Bugün ne var yani?
Eşek yaptım.
Video çekeceğiz. Neyse arkadaşlar, bugün şu anda yeni şeylerimiz gelmiş. Bakalım bu sefer kazanabilecek miyiz o büyük kutuyu? Çok merak ediyorum. Hadi girelim oyuna. <coughs> Öksürdüğüm için özür dilerim, ben bronşitim de. Başladık arkadaşlar.
Hava bozdu ya.
Ne?
Hava dedim bozdu.
He. İnsanlar
He?
Anne şimdi de nüller açıyor dışarıda.
Kimse gidesim yok.
Parti var dışarıda.
Kursa mı gidesin?
Ha.
Niye?
Arkadaşlar şu 8 bit biraz daha hızlı gitse aslında güzel oldu.
Aynen soruları işi bitiriyor.
Şş, kayıttayım, biraz sessiz olun. Allah ver.
Çok.
Bul. Al bakalım.
He?
Kapayacağım mı?
Aa, benim de.
Gelme. Geliyor.
Kapıdakinin
Malı. Gel lan buraya korkak. Aslan sen karşıma çıkarsın, anladın mı? Hop bastım süper özellik, şu an her şeyi vurabiliyorum. Çok iyiyim. Allah geliyorlar. <coughs> Şu anda bul birazcık kızmış olabilir ama ben öldürdüm. Şu anda hayır. Şu anda basamadım özelliğimi. Abi 11 ne? Abi vuruşu da öldürür şu anda arkadaşlar. <coughs> Bastık. Şu anda herkes öldürebilecek kişiyiz arkadaşlar. Oo, aman yarabbim. Kolay öldürürüz biz bunları ya. Oo. Hayır, beni kapana kıstırdılar. Ölsem hayır arkadaşlar. Ama öldüm tabii. Çünkü neden? Shelly yakından vurur değil mi Cansu abla? Olsun yine de. 7 kupamız var. Kulübümüzde ne var? Bu arada hıyar. Adam hıyar yiyin. <laughs> Allah'ım yarabbim, bakar mısın? Hıyar yiyin diyor. Neyse arkadaşlar. Girelim şöyle hemen oyuna.
<coughs> Akromatiklere çok yaklaştık ama bir türlü Leon çıkartamadım. Aa, onu çok istiyor bu dayı. O şey işte. Leon'u. Keşke kupa yolundan olsa da şöyle güzelce çıkartsak hemen. Hem de kupa yolu efsanevi olsun. Öyle biraz daha garip olur ama neyse. Karşı tarafta Edgar var. Biraz korkunç. Yani çünkü Edgar kendi özelliğini kendisini doldurabiliyor. Dur. Şöyle bir vuralım. Burada kimse yok galiba. Evet, vurmuyor şu anda. Hiçbir yere vurmadığı için demek ki burada bizimdir. Oh, oh! Öldürüyordum az daha, neyse. Şimdi bak. Dur dur dur. Hayır gelme gelme, hayır öleceğiz. O öldürdüm. <coughs> Öldürdük be, helal bize. Şu anda 8 seviyeyiz. O Rico artık o bizi durduramaz. Hadi lan. Ne oldu lan? Hop hop öldü bile. Aga. Aga ya of ya. Abi bomba atıyorlar. Havadan bomba atıyorlar, kaç. Canlı Jesse'nin şeyleri var. <coughs> Öldü. Bir füze geldi en son buradan. Bana ne ateş ediyor? Adamsanız gelirsiniz lan. Neredesiniz? Kesin. Oh burada. Boom! Öldü. Gel lan Edgar. Gel lan Edgar. Korkak Edgar. Gel gel. Gel gel abi gel gel. Korkaksın. Vallahi abi seni öldürürüm ha. Gelme. Gelme bak öldürürüm seni ha. Sen ne yapıyorsun lan? Beni dinlemiyor musunuz siz? Beni yenemezsin.
Bağırma ben.
Ya dur, şu anda kayıttayız ve kazandık. <coughs> Arkadaşlar şu anda hala büyük kutu alamadık.
Ne yaptın?
Şu anda hala gerçekten.
Var mıymış yumurta? Yumurta var mıymış?
Hop şöyle.
İyi.
<coughs> Bir daha kazanırsak bence kesinlikle o büyük kutuyu alırız. Karakter inşallah şu kromatiklerden çıkar şöyle güzelce.
Kaçta senin dersin?
Şanslıyız. 3 tane benim dersim.
He? 2.40.
Anne peki benim dersim.
Ama 1.30.
Saat kaçta benim dersim anne? Şu anda benim dersim var arkadaşlar bugün. Nerede?
Siz yorumlara yazın istediğiniz oyunu. Ben oradan hemen açarım size hemen. 3 seviye Colt. Allah yarabbim Allah sırla. Ben burada kapana kısıldım. Her yerde vuruyorlar. Ne var ya? Abi. Abi o bana vurursa şu anda tek atabilir. Edgar'la ikisi de aynı anda öldü var ya. Hayda. Öldüler kaç. Bunlar deli deli deli. Davet reddedildi. Allah ekber. Hayır hayır öldüm ya. 12 neredesi var. Senin Nono. Adı Nono'ymuş bunun. Edgar arkanda arkanda arkanda.
Oo, kışından yetiştirdin.
Edgar. Ah hadi bay bay sana.
Ha. O yüzden şey yaptılar ya.
Ya arkadaşlar ya nasıl ya? Üçüncü olduğunda kadın olmuyor muydu?
Aslında değildir de. Millet şey olmasın diye.
<coughs> Ya üçüncüyken kazanılmıyor muydu? Aa benim en sevdiğim oyun. S'yi al. S çok önemli.
Ömercan. Sen de önüne bak.
Tamam.
Burada bir oyun yükledim. Oynayayım dedim.
Arkadaşlar şu anda <laughs> Cansu ablam yine. Abo şu anda etraf karıştı. Amber var. Amber var. Ha bana atamadı şu anda. Bana atamadı. Hayır. Öleceğim hayır. O çok güçlü. Amber bende de var normalde. Ne oldu lan? İkimiz de aynı güçteyiz. Öldüm. Haydi. Haydi bakayım. Sen buraya gel bakayım, seni anında öldürürüm ha. Çok yiyemezsin sen. Ha. Abi Amber çok güçlü. Harbiden şu anda süper özelliğini kullanacak. Ben şuradan kaçalım. Vallahi hepper. İşte bunlar. Benim daha iki enerjim var ya. Bunlar Allah'ım ben öleceğim. Takılma. Ya bu bitmiyor. Bitmeyen ateş mi koydun bana? Ne yaptın sen bana? <coughs> Maşallah bizim Edgar gitti, bizim Edgar. <coughs> Ama iyi dayanıyoruz ya. Evet evet. Bence bölüm sonuna kadar kazanırız. Sen de eksik. Sen de eksik.
Gelmeyin lan. Öldürürüm bak hepinizi. Hayır. Ya kırdılar. Ya öleceğim. Hayır ya. O Edgar öleceksin zaten. Boş ver. Bak öldün. Ya arkadaşlar ya. Ne yapalım ben de bilmiyorum. Üçüncüyüz. Ne yapacağız ya? Ne yapacağız ya? Cansu abla hangi karakter seçeyim? Bak burada 23 tane karakter var. İstediğini seçebilirsin şu anda. 8 bir tane benim favorim ama ne istersen seçebilirsin. Şu anda benim 23 tane var.
Şu hoşuma gitti.
Poco. Aa, destek. Güçlüdür aslında. 7 seviye ama onun şeyini alamadım. <coughs> En baştan sen istedin bak. Sen istedin diye yapıyorum. Cansu abla. Cansu ablam Poco'yu seçti. Bu böyle gitar çalıyor böyle. Gitarın şokları ateşliyor. Şoklara vuruyor. Abi bombacı sen de gelmesen. Ay bak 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 öleceğim. Şu anda bir seviyem var. Bir enerjim var. Şu anda 3 enerji olacak o. Hop şunu aldım. Şunu da aldım. Allah be. Hop öldü. Ama o gelecek şimdi oradan. Ben o yüzden kaçayım şuradan. Şunlara gireyim. Şunlara gireyim. Hop alayım şöyle. Şunları aynı anda aldım. Şimdi ben burada bekleyeceğim. Gelin artık. <coughs> Hop bam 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 öldü. Hayır ya, hayır ya, ama ya. Böyle bir şey olmaz. Hop. Bir anda canımı bastı ve öldürdük onu. Abi adam 8 olabilir şu anda. O da 8. O da 8. Öldüreceğim seni. Hayır öleceğim. Hayır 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 hayır. Öldü şu anda. Ama Brock. Evet Brock sıkıntı şu anda. Her anda kaçıyorum. Şokları şunun şeyi çok kötü. Sadece Bo kaldı şu anda yanımda. Sadece Bo kaldı ve ben şu anda çok çok iyi gidiyorum. Ben 10 enerjiyim. Ben 10 10. Sen ne yapıyorsun? Beni öldürmeye mi çalışıyorsun? İyi misin sen?
<coughs> Ve iki aldık olsun, ikinci olunca da kazanılıyor. Bakın. Demiştim arkadaşlar. Ve 3 maç kazanımız bitti. Bakalım tamamlanacak mı? Oo, tamamlanacak. Ve oradaki de tamamlanacak gördü. Tam tamamlanacak seviyede. Çok teşekkür ederim Cansu abla. Senin sayende birinci oluyoruz. İkinci olduk en azından. Arkadaşlar. Şu Albay almak istiyorum. Kolektifde. Ya 11 elmasım var arkadaşlar. Aslında o kadar da güçlü değiliz. Allah. Ninja Doruk öldü. Allah ben niye nereye gidiyorum Allah aşkına. Hop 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 hop, canım bastım hemen. Korkudan can bastım. Ya ama ay. Arkadaşlar çok az kalmıştı ama yapabilirdik. Ama yapamadık. <coughs> Bu orada gelmeden vazgeçmeyeceğim abi. Abi vazgeçmeyeceğim işte. Oradaki kutuyu alıp vazgeçmeyeceğim. İnşallah bu karakter çıkar. Büyük kutu en azından. İki tane üst üste kutu çok iyi arkadaşlar. Böyle kırayım şu kutuyu. Ha, bu arada bu Rick olduğu için toplar böyle gördüğünüz gibi böyle sekiyor. Seken top bunlar çünkü. Hadi lan. Hadi lan, ne oldu lan? Korkak. Gel bak. Hop öldü. Abi o iki bir bakayım. Abi sana şu anda can basmıyor. Gel lan. Abi şimdi bizi öldürebilir, bizi öldürebilir. Evet biz öleceğiz, biz öleceğiz, biz öleceğiz, biz öleceğiz, biz öleceğiz. Uy.